Aşkın ağır yükünü sırtlandığı günden beri çok elekten geçmişti. Koca kırk yılın harmanlandığı bir elekti bu. İffet pınarlarında yıkanmış, cömertlik deryalarını aşmıştı. Sabır imbiklerinden damıtılarak geçtikten sonra sıra gurur dağlarını yıkmaya gelmişti. Hoş, o gururlu bir kadın değildi. Ancak izzeti nefis sahibiydi. O noktada ise ne olacağı belli olmayan duraklar vardı. El Emin'e karşı değil ama içinde yaşadığı topluma karşı vakarını korumak durumundaydı. O güne dek kestirip attığı evliliğe farklı bakması bir yana, bu evliliğe mani olacak birçok etken vardı. Yaş ve statü farklılığı toplumsal kuralların katılığıyla birleşince fikrini kimseye açamıyordu. Toplum nazarında saygın bir mevkisi vardı. O güne dek iffetine laf gelmemişti. Şimdi ise kendinden on beş yaş küçük biriyle evlenmek istemesi nasıl karşılık görecekti? Üstelik Elemin zengin değildi. Annesiz ve babasızdı. Malı, mevkisi yoktu. Hepsinden önemlisi Elemin bu evliliğe evet diyecek miydi? Evlilik için düşündüğü birisi var mıydı? O güne dek tüm gönüllere taht kurmuş Muhammed'e kim hayır diyebilirdi? Mekke kızlarının hayran olduğu Muhammed bir kez olsun birine bakmamıştı. Dertlerini şiir diline döken şaire Hansa gibi söz ustaları kıyıdan köşeden ona mesaj ulaştırmışlarsa da başarılı olamamışlardı. Elemin hiçbir söze, hiçbir yüze ve bakışa itibar etmemişti. O ateşi suzana düşenler hislerini ancak mısralara taşıyabilmişlerdi. Hiçbir yürek senden güzeline ilişmedi. Hiçbir göz senden güzelini görmedi. Hiçbir kalp senden daha güzelini sevmedi. Ve hiçbir aşk senden güzeli için çekilmedi. Aşk büyük, kelam yetersizdi. Endişeler içini bir kurt gibi kemirdi Hatice'nin. Mekke'nin kır çiçeği kadar taze ve tıfıl genç kızlarına bir kez dönüp bakmamış Muhammed, acaba kendisine eş gözüyle bakacak mıydı? Her şeyi göze alarak ona bu teklifle gitse nasıl karşılık bulacaktı? Ya yok derse? Aralarındaki yaş farkı, toplumsal statüler. Bu düşüncelere rağmen Hatice, kadim olan kader çizgisinin üstünde güçlü bir inançla yürüyordu. O hisler içinde diline şu dizeler düşüverdi Hatice'nin. Kaderimde varsa toprak rahmete kanar, tarlam yeşerir, bire bin verir. Nasibimse eğer bataklıkta gezinirken ayağıma inci takılır. Arpayı tek tek ayıklayıp öğütsem de talihim istemedikten sonra yine dişime taş dokunur. Hepsi alın yazısıdır bunların. Kartal kapar savurur da incinmem. Düz yolda düşerim, ayağım kırılır.